Yeni bir daire projemizle karşınızdayım. Bucak Burdur'dayız. Burada anahtar teslim bir dairemiz var. Ee, aslında finale doğru bayağı yaklaştık burada. Ama yine de ben size before after yapmak için şöyle oda oda bir tur yapacağım. Buradan başlayalım. Mutfakta açık tonlar, ee, ne bileyim işte hani böyle rahat mobilyalar, aksesuarlar falan. Hani o tarz birazcık bohemian. Ha o Türkçe mi bu arada onu bilmiyorum. Bohem mi Türkçesi? Bohem, birazcık etnik desenler. Ne bileyim bu tarz şeyler yapacağız burada. Dolap kapakları bitti zaten. Onu country yaptık. Şu tarafa doğru gelecek olursak, şurada daha önceden balkonla mutfağı ayıran cam bölüm vardı, kapı vardı. Biz onları yok ettik. Ee, balkonu mutfağa dahil ettik. Odayı genişletmiş olduk. Birazcık yani Amerikan mutfakvari bir yer oldu burası. Şöyle gelecek olursak, e, adayı şöyle çekelim. Adayı şuraya koyacağız. Duvara biraz daha yakın koyacağız. Şurada bir geçiş alanımız olacak. Şuradan devam edecek olursak, buraya böyle rahat, e, gri tonlarında bir L koltuk düşünüyoruz şöyle. Karşısına da şömine yapacağız. Bacamız var. Gördüğünüz gibi e, minnoş bir baca deliğimiz var burada. Bunu biraz daha küçülteceğiz. İşte dikdörtgen haline getireceğiz. Şöminemiz burada bitmeyecek. Devam edecek. Şu boruları kapatmak için e, farklı düşüncelerimiz var. İşte ne bileyim şöminenin malzemesinin aynısından yukarıya kadar, tavana kadar devam ettireceğiz. Açık kalan boruları da halatlarla süsleyeceğiz, kapatacağız. Şimdi bir sonraki odaya gidiyoruz, salona. Salona geldik. Gergeniş, çok konforlu bir salon. Salon. <laughs> Burada da yine aynı şekilde mutfaktaki gibi e, şu alanda balkonumuz vardı. Burada yine camlarımız, kapımız falan vardı. Biz onları yine yok ettik. Seviyoruz yıkmayı biliyorsunuz. Odaya dahil ettik. Buraya da yine çok konforlu, rahat bir koltuk takımı gelecek. Yine hemen koltuğun karşısında taşlarımız var. <laughs> Taşlı bir duvarımız var. Buraya da T V ünitesi ve T V gelecek. Kitaplıklarımız gelecek. Çok tatlı berjerlerimiz gelecek. Gelecek de gelecek yani. Çok güzel bir oda olacak. Bu kadar detay veriyorum sadece. Bir sonraki odaya geçiyoruz.
Veriyorum.
Veriyorum.
Burası da yatak odası. Yatak odamızda sadece yatak, komodinler ve bir iki tane de berjerimiz olacak. Giyinme odamız başka bir yerde. Yatağımızı hemen camın önüne koymak durumundayız. Ee, onun yanında hemen komodinler, şu arkamda görmüş alanı da belki güzel bir duvar kağıdı getirebiliriz. Hemen yatağın karşısında da yine taşlı bir duvarımız var. Buraya da T V gelecek. Böyle. Yani finalde daha güzel <laughs> şeyler olacak. Hadi diğer odaya geçelim. Şimdi bir sonraki odaya geliyoruz ama burayı göstermiyoruz. Burası top secret. Burası bitti çünkü çocuk odası. Göstermeyeceğim. Finalde göstereceğim burayı. Çok tatlı oldu. Hemen e, koridordayken burası e, antremiz. Buraya bir tane e, mini bir vestiyer koyduk. Hemen buraya puf falan gelecek ortasına. Ee, bunun karşısına da hemen vestiyerin karşısına da dekoratif bir şeyler düşündük. Ee, ev sahibimizin çok güzel bir tablosu var. Onu buraya asacağız. Arkadan devam edelim. Şu bölüm bathroom. Bathroom'un Türkçesi ne? Tuvalet.
Tuvalet.
<laughs> İnanamıyorum. Unuttum. Evet, burası tuvalet. <laughs> Çok fazla bir şey anlatmama gerek yok burada. Şöyle baktığımızda duvarlarda yine gri tonlarımız var burada. Ee, lavabomuz değişecek. Onun altına dolap gelecek. Aynamızın etrafına da bir çerçeve yaptıracağız. Diğer tarafa geçelim. Burada ışık yok ama. Burası giyinme odası. Şöyle geldik. Aslında önce yatak odası olacaktı ama sonra dedik ki bir tane odamız boşta kalıyor. Biz burayı komple giyinme odasına çevirelim. Diğer tarafa da sadece yatak koyalım. Bence çok e, rahat oldu bu şekilde. Önceden yatağımız buradaydı. Şuradaydı. Yatağımızı iptal ettik ve kocaman bir elbise dolabı yaptık buraya. Tam ortaya da takı dolabı gelecek. Buraya da birkaç tane askılar gelecek. Ne bileyim makyaj masası gelecek. Gibi gibi şeyler. Bunu da finalde zaten göstereceğiz size.
Evet.
Yatak odasından hemen çıkınca banyomuz var. Banyomuzda yine gördüğünüz gibi e, gri ağırlıklı renkler kullandık. İşte oh. <laughs> Tuvaletimizden e, lavabomuza kadar hepsi gri renkte. Biz burayı aksesuarlarla renklendireceğiz. Ahşaplar koyacağız. Ahşap raflar, ne bileyim işte çamaşır sepeti hasırdan, işte çiçek böcek, işte pampaslar falan koyacağız. Bu arada böyle güzel bir aynamız var burada. Dokunmatik özellikle.
Evin tüm odalarını gezdik. Bir sonraki Bucak projemizin son bölümünü çekeceğiz ve final yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.